Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Nevroz'u konuşacağız. Şimdi öncelikle tabii ki Newroz kutlu olsun. Newroz piroz be, Newroz Firaz bo. Kuzey Kürdistan başta olmak üzere Kürdistan'ın diğer parçalarında Newroz kutlanıyor. Son bir haftadır kutlamalar e, devam ediyordu. Bugün e, yani yirmi bir Mart'ta Amed'deki Newroz bekleniyordu. Gözler Amed'deydi. E, çünkü Amed'de e, final yapılacaktı. Öyle de oldu. iki bin yirmi iki Nevroz'u da olağanüstü görüntüler gördük. Diğer e, yıllardaki, tıpkı diğer yıllardaki Nevrozlar e, gibi. yediden yetmişe Kürtler meydanlara, sokaklara ve alanları doldurdular. E, tabii ki birazdan bu meydanlardan verilen mesajlara da e, değineceğiz. Bu yüz binler e, inanılmaz bir, e, milyonlar aynı şekilde inanılmaz bir disiplin içerisinde bir e, orkestra disipliniyle meydanlara çık- çıktı. Aynı disiplin içerisinde halaylarını çektiler ve şarkılarını söylediler. Şimdi hem tabii ki Ankara'ya e, hem de dünyaya çok güçlü mesajlar verdiler. Elbette bu durum sadece iki bin yirmi iki yılına ait bir sonuç değil, yani ortaya çıkan tablodan söz ediyorum. Bu son kırk yılın Nevroz'unda karşılaştığımız aslında bir sonuçtur. Tabii ki Nevroz'un tarihsel süreci çok gerilere dayanmakla birlikte özellikle bin dokuz yüz seksen, yani askeri darbeden sonra Amed Zindanı'nda Mazlum Doğan'ın başlattığı direniş, Newroz başlattığı direniş, yaktığı kirbit, Nevroz'a yepyeni bir politik misyon yükledi. Bir direniş kültürüydü, bir direniş bayramıydı, itiraz bayramıydı, özgürlük bayramıydı elbette. Dolayısıyla Mazlum Doğan'dan sonra Kürtler bu süreci Mazlum Doğan'a atfederek Çağdaş Kawa olarak tanımladılar. O bugünden bugüne de hiç vazgeçmeden meydanlarda, sokaklarda ve kentlerinde bu politik içeriğe uygun olarak Nevroz'u kutladılar, alanlara çıktılar. Bu kolay olmadı. Özellikle doksanlı yıllarda Kürtler çok ağır bedeller ödediler. Yani sokaklarda, evlerinde, hayatın her alanında Kürtler Nevroz'u kutlarken bedel ödediler. İnsanlar hayatını kaybetti. doksanlı yılların serhildanları buna gösterilecek en önemli örneklerdir. Şimdi o günden e, tabii ki bugüne e, çok yol e, alındı ve tarihi Nevrozlar var. Yani bu tarihi Nevrozları e, hepimiz bir şekilde yaşadık veya tanıklık e, ettik. E, bu Nevrozlardan e, biri de hiç kuşku yok ki e, iki bin on üç Nevroz'uydu. E, tabii ki hem kitlesel olarak hem de e, içerik olarak özel bir yerde e, duruyordu. E, belki de gelmiş geçmiş en görkemli Nevroz'du diyebiliriz. Heyecan doruktaydı. Bütün e, Kürdistan, Kürdistan'ın diğer parçaları, Türkiye ve dünya e, bu Nevroz'a e, kilitlenmişti. E, aynı şekilde dağlar bu Nevroz'a kilitlenmişti. E, bunun pek çok sebebi olmakla birlikte e, en temel e, nedeni ve e, sebebi e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'dan e, gelecek olan mesajdı ve o meydanda, milyonların e, buluştuğu meydanda Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın e, vereceği mesajlar e, merakla e, ve heyecan içerisinde bekleniyordu. E, öyle de oldu. E, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın e, mesajı, e, dolayısıyla verdiği, e, yaptığı açıklamalar, verdiği mesajlar o meydanda okundu ve yepyeni bir dönemin e, başlangıcı oldu. E, çözüm süreci olarak kamuoyunda bilinen barış süreci başlamıştı e, ama bu Nevroz'da verilecek mesajla bir e, içerik kazandırılacaktı, bir yol haritası açıklanacaktı. E, işte Sayın Öcalan'ın bu açıklaması, bu mesajı, mesajı ve bu manifestosuyla o yol, yani barışa giden e, yol haritası da e, açıklanmış oldu. En önemli vurgulardan biri e, şuydu, e, Kürt meselesinin e, silahla e, arındırıp e, demokratik, yani diyalog yoluyla, müzakere yoluyla e, çözüme kavuşturulmasıydı ve böylece de silahlara veda edilecekti. Yani artık silahlar, silahlı, silahların döneminin kapandığının mesajı her tarafta heyecan e, yaratmıştı. Ve e, o günden sonra da tabii epeyce bir e, yol e, alındı. Ne zamana kadar bu yol e, alındı? Ne zaman ki e, iki bin on beş e, yani yedi Haziran seçimleri öncesinde Erdoğan Kürt sorununu ya da çözüm sürecini buzdolabına koyduk açıklamasıyla e, ne yazık ki e, bu süreç sekteye uğratıldı ve silahlar yeniden e, patladı. yirmi dört Temmuz iki bin on beş tarihinde de Türkiye yine Kürtlere karşı savaş ilan etti ve çok kanlı bir süreç yaşandı bugüne kadar ve halen bu devam ediyor. Ee, Türkiye'nin izlediği, çöktürme adını verdiği e, politikayla veya e, süreçle e, şöyle bir yol izlediler. Hatta Erdoğan e, şunu da söylüyor. Yani daha önce Hükümetler bu işi başarmadı ama ben savaş yoluyla, şiddet yoluyla bu meseleyi çözeceğim ya da bu meseleyi halledeceğim. Bu mesajlarını çok güçlü veriyordu. Bunun için de çöktürme eylem planı hazırlandı. İç güvenlik paketi açıklandı ki bu dönemde Davutoğlu başbakan. Burada bir yere not etmekte fayda var. Sonuç itibariyle belki tarihin, yani Türkiye tarihinin Kürt meselesiyle birlikte düşündüğümüzde en acımasız e, vahşeti uygulandı Kürtlere karşı. E, bodrumlarda diri diri insanlar yakıldı. Cizre'den söz ediyoruz. İşte Mehmet e, Tunç ve arkadaşlarından, gençlerden e, söz ediyorum. E, şimdi o günden bugüne kadar e, tabii ki e, sadece Kuzey Kürdistan'da değil, Rojava, Şengal, Mahmur, medya savunma alanları Güney Kürdistan'da da Kürtlere yönelik saldırılar e, durmadı. E, havadan ve karadan bu saldırılar sürdü. Kürtler hapishaneye atıldı, Kürtler katledildi, Kürtler yerinden yurdundan edildi ve sürgüne çıkmak zorunda kaldılar. Eş başkanlar, belediye eş başkanı, belediyeler el konuldu, eş başkanlar hapishaneye e, atıldı. E, bir kısmı yurt dışına çıkmak e, zorunda kaldı. Kutsal mekanlar e, tahrip edildi. Efrin, Grisipi e, gibi merkezler e, işgal edildi. Şimdi bunlar ilk e, hatırladığımız tabii ki başlıklar ama kötülük e, sıradanlaştırıldı. E, kötülük Kürtlere karşı e, her gün e, daha başka e, bir e, tonda uygulandı. E, amaç şuydu, yani Kürtleri korkutarak, sindirerek e, Kürtlere diz çöktürmekti. Kürtler artık haklarına sahip çıkmasın, Kürtlüğüne e, sahip çıkmasın, diline, kültürüne sahip e, çıkmasın, kimliğine sahip çıkmasın, bir şey talep etmesin. Yani tamam varsınız ama haklarınız yok, yoktur. Bu şekilde bunu kabul ettirmek istediler. Ne kadar fazla e, zulüm e, uygularsak, ne kadar fazla baskı e, uygularsak Kürtler de buna boyun e, eğecekler diye düşündüler. E, dolayısıyla e, Sayın Öcalan'ın da e, teması kestiler. Yani heyetler gidemedi, ailesi gidemedi, avukatlar gidemedi. E, Sayın Öcalan görüşlerini kamuoyuyla e, paylaşamadı. Böyle bir süreç e, yaşandı. Aynı şekilde e, Kürt Özgürlük Hareketi'ne yönelik inanılmaz saldırılar e, düzenlediler. Buradaki temel amaç da tıpkı Sri Lanka'da olduğu gibi e, bu meseleyi halledeceğini, yani şiddet yoluyla, savaş yoluyla Erdoğan kafasındaki buydu, e, halledeceğini e, planladılar ama bu olmadı. Yani Kürtlere çok zararlar elbette verdiler. Kürtler çok acılar e, yaşandı. Çok değerlerini, çok insanını kaybettiler. Bunu kabul etmek lazım. Ancak Kürt Özgürlük e, hareketinin örgütsel yapısını, örgütsel bütünlüğünü dağıtamadılar. İşte bunu beceremediler. Bunu beceremedikleri için de dönüp dolaşıp her zaman olduğu gibi aynı noktaya geliyoruz. Hep şunu söylediler, iki kişi yan yana gelemiyor, işte üç beş kişi sokakta bir araya gelemiyor. Biz bu meseleyi hallettik. Erdoğan ve yönetimi ya da devletin kendisi böyle düşünüyordu. Ancak Newroz'da yani gördük ki devletin, Ankara'nın, Erdoğan'ın ne kadar yanıldığını gördük. Gerçek öyle değilmiş. Yani milyonlarca insan her yıl olduğu gibi Kürtler sanki sürekli e, bir referandum gibi ya da bir seçim gibi e, taleplerini e, başkalarına anlatmak için e, ya da ya biz bu işten vazgeçmem, geç, geçmedik demek için sürekli bir şey kanıtlamak e, zorundalar gibi. E, ya da bu beklenir. E, bu Newroz'da ne olacak? Ne kadar insan bir araya gelir? Bu, bu buradan bakılır bir ölçüdür. Bu, bu herkes açısından böyle. E, eğer buradan yani meseleye bakarsak e, o zaman e, ölçünün ne olduğunu, tavrın ne olduğunu Kürtler yeniden e, tabii ki e, göstermiş oldu. E, yani üç beş kişi bir araya gelemiyor, iki kişi bir araya gelemiyor denilen bir e, iklimde, bir zamanda e, aslında o milyonların e, hiç de bir yere gitmediği, yan yana, omuz omuza durduğu, kendi taleplerinin arkasında durduğu, diz çökmediği, boyun eğmediğini biz e, yeniden e, görmüş olduk. Biz zaten bunu biliyorduk ama Ankara yeniden bunu görmüş oldu, yeniden bunu yaşamış oldu. Türkiye'nin batısı yeniden bunu görmüş oldu, yeniden yaşamış oldu. Sadece bu değil, aynı zamanda dünya da bunu gördü, yeniden yaşamış oldu. Şimdi dönüp dolaşıp aynı noktaya e, geliyoruz. Yani e, bu savaşın kazananının olmadığını yeniden gördük. Savaşın kimseye bir fayda sağlamadığını yeniden gördük. Savaşla Kürt sorununu olarak tanımlanan e, sorunun çözülmeyeceğini yeniden gördük. Yeniden bu mesele kanıtladı. Yani bundan e, mafya, e, para babaları, silah tüccarları, bu savaşı sektör haline e, getiren e, kişileri saymazsak herkes kaybediyor. Belki çok en fazla tabii ki Kürtler acı çekiyor, en fazla Kürtler bu süreçten etkileniyor ama e, ya bütün insanlar savaştan etkileniyor. Bu bütün insanlar için hem maddi hem manevi e, bir kayıptır. Ortak gelecek oluşturamıyorlar. Ortak bir e, barış, e, demokrasi, temel haklar e, prensipleri oluşturamıyorlar. Yani temel haksızlık herkesi vuruyor bir şekilde. Savaş herkesi vuruyor. E, yoksulluk olarak vuruyor, acı olarak vuruyor, antidemokratik uygulamalar olarak vuruyor, faşizm olarak vuruyor. Yani bunun listesini uzatabiliriz. Herkes kendi günlük hayatında yaşadığı için e, buna fazla girmeye e, gerek yok. Ama Newroz deyince tabii güncel olarak e, hep şu da merak edildi. Yani Kürt Özgürlük Hareketi ne düşünüyor? Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan ne düşünüyor? Ve Kürt halkı ne düşünüyor? Çünkü Mazlum Doğan'dan bugüne kadar öncesi de var tabii ama yani biz son e, otuz kırk yıllık bir zaman dilimini düşünürsek e, politik bir motivasyonu var ve en önemlisi tabii pek çok yerde Van'da, Cizre'de, Nusaybin'de milyonlar bir araya geldi. Toplamda on milyonlar bir araya geldi Kürdistan'ın her tarafında, dünyadan her tarafında. Ancak E, tabii ki e, final her zaman Amed'de yapılır. Kürtlerin e, başkentinde, politik başkentinde aynı şekilde zamanda e, yapılır. O bakımdan Amed'de ve Diyarbakır'da verilecek mesaj e, herkes açısından bir ölçüdür ve merak edilir. İşte bu e, merak e, giderildi. E, Kürtlerin, Kürt hareketinin, H D P'nin e, mesajları çok güçlü bir şekilde Ankara'ya ulaştı. Aynı şekilde e, dünyaya e, ulaştı. Artık burada bir tereddüt yok. Yani verilen mesajlar son derece e, net. E, Amed'den ve Diyarbakır'dan verilen e, mesajlar. Bana göre pek çok kişinin de katıldığı e, gibi e, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani şu, şu ana kadar ortaya çıkan sonuç bu Nevroz'a iki bin yirmi iki e, Nevroz'unun net mesajları var bence. Bunlardan biri bir defa biz e, varız ve buradayız. Yani bu, bunun altını çizmek lazım. Bir diğeri boyun eğmeyeceğiz. Yani hep Kürtlere boyun eğdirmek istediler ama hayır, biz ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun boyun eğmeyeceğiz mesajı da son derece güçlü bir şekilde verilmiş e, oldu. Ve direneceğiz, kazanacağız. E, şimdi kazanma zamanı sloganı bu Nevroz'da kullanmıştı. Bu da e, yeniden e, teyit edildi. E, direnerek kazanacağız, mücadele ederek e, kazanacağız ve kazanımlarımızdan vazgeçmeyeceğiz e, mesajı da çok güçlü verildi. Tabii en çok e, merak edilen e, Sayın Öcalan'la ilgili verilecek e, mesajlardı. Her tarafta gördük. Bütün Newroz alanlarında ve meydanlarında gördük. E, Kürt halkı yeniden e, önderine bağlı olduğunu ve özgürlüğünü çok güçlü bir şekilde talep ettiğini yeniden gördük. E, yetmiyor, aynı şekilde e, çözümün yolunu İmralı, İmralı'dan, e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'dan geçtiğini de yeniden herkese, e, dosta da düşmanı da hatırlatmış oldular. Bir diğeri tabii yani Newroz alanlarında veya başka zamanlarda hep şunu, e, şu sloganı biz e, duyduk. P K K halktır, halk burada sloganını e, duyduk. E, bu Nevroz'da da öyle oldu. E, P K K'nin, Kürdistan İşçi Partisi'nin, e, Kürt halkının ezici, ezici çoğunluğunun e, öncü partisi, mücadele partisi olduğunu, e, buna bağlı olduklarını yeniden e, teyit ettiler. Tıpkı e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a olan bağlılıklarını teyit ettikleri gibi bu da çok güçlü bir şekilde vurgulandı. Bunun da adını, e, altını çizmek e, lazım. E, ve diğeri e, savaş değil, barış istiyoruz. Yani uzun bir süredir bu Nevroz'da bir e, yeniden savaş son bulur, bulup bir çözüm e, perspektifi çıkar mı, bir çözüm iradesi çıkar mı e, konuşuluyordu, tartışılıyordu. E, bence bu çok güçlü bir şekilde verildi ve böyle bir iradenin aslında e, Kürtler açısından her zaman var olduğunu Kürtler e, yeniden e, göstermiş oldular. E, tabii e, İmralı kapılarının açılması, müzakerelerin başlaması için de çağrılar vardı. Hem de adres olarak İmralı gösterildi. E, bu da e, altı çizilmesi gereken e, bir nokta. E, H D P, H D P'nin kapatılması meselesi gündemde, H D P üzerinde sistematik baskı devam ediyor. H D P ile ilgili de e, meydanlardan güçlü bir e, mesaj çıktı. İrademizdir, irademize sahip çıkacağız e, mesajı çıktı. Şimdi bunları uzatmak tabii ki e, mümkün ama en önemli tabii ki bu vurgular içerisinde en önemlisi şu: Kürtler barış istiyor ve bunun yolunda İmralı'dan geçtiğini yeniden teyit ettiler. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ı muhatap e, gösterdiler. Mesajlar son derece netti. Yani Amed'de ve Diyarbakır'da verilen mesajlar da son, son derece netti. Bundan sonrası için bana göre top e, Ankara'da. Ankara'da Ankara Erdoğan yönetimi, devletin kendisi, hatta muhalefet, e, bütün bu çağrılara, bu verilen güçlü mesaja nasıl bir karşılık verecek? Elbette önümüzdeki dönem bunu anlayacağız. Ama ne olursa olsun yeniden Kürtler gösterdi ki savaşla Kürtlere karşı ne yaparsanız yapın bu meseleyi çözemezsiniz. Denenmemiş tek yol ya da çok az denenmiş tek yol Kürtleri de talep ettiği gibi barıştır. Yani diyalogla ve müzakerelerle bu meselelerin çözülmesi gerekiyor. Sadece Kuzey Kürdistan'da değil, Rojava'da da, Güney Kürdistan'da da, Rojhilat'ta da, yani Kürdistan'ın diğer parçalarında da, yani bir parça odaklı Kürt sorunun çözülmeyeceği pekala ortadadır. Bu nedenle Ankara'nın önünde bana göre pek de fazla bir seçenek kalmadı. Yani yapabileceklerini yaptılar. Fazlasını e, yaptılar. Uluslararası destekle birlikte bunu yaptılar. Yani Kürt e, hareketini bastırmak, Kürt meselesini e, şiddet yoluyla bastırmak ama olmadı. E, yeniden e, Dönüp dolaşıp aynı noktaya e, geldik. E, umarız ve diliyoruz ki tabii ki bu ses, e, bu mesajlar doğru e, algılanır. Zaman kaybetmeden e, aklı selim e, bu e, savaş politikalarından vazgeçilir ve Kürtlerle, e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la, İmralı'yla, P K K'yle e, oturulup e, müzakerelere e, başlanır. E, elbette Kürt sorunun çözümü kolay bir çöz-, kolay değil. Yani pek çok e, boyutu var, çok pek çok e, tarafı var. E, ancak önemli olan birinci adımın e, atılmasıdır. Böyle olduğu zaman e, sonucunda kısa sürede alınması e, pekala mümkündür. Nevroz'la ilgili e, benim e, yani gözlemlediğim e, ya da e, birkaç not yani paylaşmak istedim. Benim e, tespitlerim e, aşağı yukarı böyle. Tabii henüz e, erken, önümüzdeki dönemde de bunun sonuçlarını çok daha fazla medyada, sivil toplumda, e, siyasette e, konuşacaktır. Ama kim ne hesap yaparsa yapsın, e, öyle e, inanıyorum ki e, Diyarbakır'da ve Amed'de ortaya çıkan bu, bu inanılmaz olağanüstü e, görüntüler, Kürdistan'ın diğer e, kentlerinde, kasabalarında ve köylerinde ortaya çıkan e, görüntüleri yok sayarak e, hesap yapamaz. Bu mesajları e, yok sayarak hesap yapamaz. Bu sadece Türkiye için, iktidar için, muhalefet için böyle değil. Yani Türkiye bir taraftan da seçime doğru e, gidiyor. Dünya için de e, bu böyle. Yani bu gerçeği, bu realiteyi görmeden e, hesap yapmak ya da bir takım planlar e, yapmak, e, yapmanın hiçbir e, gerçek, gerçekçi tarafı yoktur. Kim ne hesap yaparsa yapsın, e, Ahmet'teki, Diyarbakır'daki ortaya çıkan tabloyu hesaplamak zorundadır. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.